Çıkamadı çeyrek finale ve Sarı Fırtına İsmail bir payanda bakıyoruz, devam mı?
Yan, yalnız kollar kollarda oynama yok. Ee, iki kol da yere değmedi. Kalçasının üstüne dönüş oldu.
Bugün büyük bir sürprize imza atabilirdi Nedim Gürel.
Kalça üzerinde dönüş yaptı.
Ali Gürbüz tabii ki bu müsabakada mutlak favori olarak çıktı ama sakatlığını biliyorsunuz haftalardır. Üst düzey güreşlerde bir kez daha yaydırmak istiyor bir gerdanlama. Nedim Gürel bugün yarı finali arzuluyor değerli güreş severler. Megastar Ali Gürbüz karşısında tek ekranı alalım. İç kazıktan serptirme alabilir mi? Nedim Gürel de iç kazığı ve serptirmeyi çok iyi yapabilen bir baş pehlivan. İç paçaya elini uzattı. Bugünün sürpriz galibiyetini elde etmeye yakın gibi geliyor Nedim Gürel. Yarı finali çok arzuluyor Ali Gürbüz karşısında. Evet, bakıyoruz, kepçeledi ve Nedim Gürel yarı finalde değerli güreş severler. Önünde büyük bir destek söz konusu. Taraftarın arkasına aldı işte, görüyorsunuz. Tam iç paçayı yakalanmışken oradan toparlanmak isterken artık o paçayı aldığında Ali Gürbüz'ün yapabilecek hiçbir şeyi kalmadı.